Kazanarak devam etmesi önemli. Yani oyunun gelişimi hep önemsediğim kısım benim her takım için. Baktığım nokta orası. Milli takımda da hep o gelişimden bahsetmeye çalıştım. Bazen oyuncu gelişimi, bazen oyun gelişimi. Galatasaray'da oyun gelişirken puanları kaybetmeden yoluna devam etmesi gelecek için bir avantaj, bir artı. Çok büyük artı. Böyle dönemlerde takım henüz oluşmadan, tam olarak o kıvama gelmeden puanları toplamanız sezon başında ve taraftarınızı bu havaya sokmanız gerçekten çok kıymetlidir. Ve sadece ligin olduğu bir sezonda bu kadar coşkulu oynamaya çalışmak, doğru oyun modeli bu. Hep bundan bahsediyoruz. Büyük maçlarda hep şunu ifade etmiştim. Galatasaray üçlü oynayabilir, bazı maçlarda üçlü orta sahaya dönebilir diye. Aldığımız haberler zaman zaman belki Adana maçının başlangıcı olabilir, devamında olabilir. Bir Mitso hamlesi ilerleyen dönemlerde Galatasaray'ın kadrosuna katılabilir. Icardi Adana maçında, muhtemelen Adana Demirspor maçında ilk 11 başlayacak gibi duruyor. Bu önemli bir durum bence. Çünkü daha yeni geldi ama o kadar oynamak istiyor ve hazır duruma gelmek istiyor ki bir an önce. Adana Demirspor maçında da 11 oynaması muhtemel. Onun dışında ben bir stoper sorunu olduğunu gözlemliyorum sezon başından beri.
Hı hı.
Abdülkerim geçen sene ligimizin en değerli yerli stoperlerinden biriydi. Ama yaptığı bireysel hatalar Galatasaray'da sosyal medyada özellikle Abdülkerim'e karşı kısa sürede bazen yerli oyuncularımıza bu hemen yapıştırılıyor ve oyuncunun da performansını etkiliyor. Halbuki diğer rakamların birçoğunda Abdülkerim iyiyken bireysel hataya çok müsait hale geliyor. Eskiden bir kulağın tribünde olma durumu vardı ya oyuncularda, sosyal medya hayatımızda bu kadar yokken. Şimdi ise bir gözü telefonda gibi sağdan çıkar çıkmaz. O bir göz hep kayıyor sosyal medyaya ve bu zarar veriyor.
Evet, doğru. Sen bakmazsan bile birileri atıyor zaten.
Birileri gösteriyor tabii.
Söylüyorlar, söylüyorlar abi.
Yani tribünü duymasan bile telefonuna bakıyorsun yani. Bu iş böyle.
Ya hakemler bile devre arasında telefonla yasak mesela şeye, soyunma odasına.
Tabii.
Telefona hemen bakıyorlarmış kim ne yazdı, ne çizdi filan. Herkes bakıyor.
Galatasaray oyunu gelişiyor dedik ama bu oyun içinde riskleri de barındıran bir oyun. Tıpkı Fenerbahçe'de hani savunmayı çıkarmadan bahsettik ya.
Hı hı.
Galatasaray'da orta sahanın çok çabuk geçildiği bir ortam görüyoruz. Oliveira Torreira ikilisi yan yana oynadığı zaman Galatasaray Mertens çok fazla geriye gelip yardım etmeye çalışıyor ve rakip kaleden uzaklaşıyor. Dolayısıyla bu oyunun bence değişmesi gerekiyor. Orta saha üçlü yapması gerekiyor Galatasaray'ın. Ama yerli probleminden dolayı Mertens mi Kerem mi sorunu ortaya çıkar. O yüzden yapamıyor hoca. Ama Icardi'nin katılımıyla Dubois'un da sol bek olma durumuyla beraber Van Aanholt yedek olacak bir süre gibi Galatasaray'ın oyunu bir kademe daha atlar diye düşünüyorum.
Peki herhalde süremizin sonuna geldik değil mi maç özetleriyle beraber İlker?
Aa öyle mi? 42 demiştik diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyormuş? Ha, yanlış hatırlıyormuşum. Tamam, bir süremiz daha varmış.
Ben de hızlı hızlı bir an önce aktarmaya çalıştım.
Fark ettim. Ben de çünkü iPad taktiği.
Abi 5. viteste bitirdim cümleyi farkındayız.
Galatasaray Hoca ben hiç araya girmedim. Anlatsın bari dedim. Az kaldı. Biliyorum 42 olduğunu çünkü.
Bak 5.
Ben de iPad taktiği yaptım.
viteste bitirdim yani. Aslında çok detay var da Arda Turan konusu var, Jübile konusu var.
Ya
Çok detay var.
jübile hayır, bir iki dakikamız daha varmış. Ben yanılmışım.
Federer bıraktı.
Federer bıraktı, ona da buradan selam olsun.
Federer bırak. Federerci miydiniz?
Ekselansları.
Federerci miydiniz?
Yani
Nadalcı mıydınız?
Abi biz kimleri seyrettik?
ben Agassi'ciydim diyormuş.
Biz kimleri seyrettik abi?
Ben Andy Murray'ciyim de.
Tabii Federer'ciyiz canım.
Boris Becker, Martina Navratilova.
Jim Courier'lar neler var da.
Kimler var ki? Steffi Graf.
Tabii. Maria Sharapova birçok özel isim.
Yani Federer'in bu saatlerde rakibi olmak da televizyoncu için bir handikaptır.
Tabii tabii, demin öyle mesaj attım. Herkes Federer paylaşıyor. Çok güzel dedim. TRT Spor'da da program var.
Ay bizi de paylaşsınlar. Niye? <laughs>
Onu